Selam profesör. Görüntü çok kötü, selamlar bu arada. <laughs> Bir zenginimi görelim bakalım. Ya Mehmet oradan bir tane bozdu da bir bin tane abonelik gönder görsünler ya. <laughs> Nasıl ama şey e, taktik nasıl Tunç abi, işler mi sence?
İspat güzel.
Bence yarın değil bugün bile gönderir yani. Hani yarına bile bırakmaz.
Değil mi değil mi? Bin tane abonelik gönderir şimdi. Teşekkür ederim Cem Baba, kesene bereket abi. O ne full, full zırhlı da tokenumu almazsın.
Abi disarmla hadi.
E ben şey arıyorum, bulamıyorum bomba.
Ben bir tane çözdüm ben.
Sesi çıkıyor bip bip diye.
Heh.
Bir, iki tane ikinci çözüyorum ben. Üç oluyor yani. Bak solda gösteriyor zaten süre. Sonuncu kaldı. Helikopterin gittiği yerdedir. Aa, hepsini çözdü. Kim çözdü sonuncuyu?
Ben çözdüm.
Benle gel, benle gel. Anahtarı aldın mı?
Adam geldi. Adam arkamda, bana gelmez.
Ana ana Anahtarı aldın mı Tunç?
Aldım aldım aldım.
Tamam, benle gel.
Kanka adam arkamda diyorsun. Ben dönüyorum, sıkıyorum, kaçıyorsun.
Beni izle.
Anahtar düşer diye kaçtım.
Kanka adam sıkıyor lan. Dön vur. İki kişiyiz. Deli mi ne? Bu kadar da korkak oynama ya.
Gel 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 gel, aç buraya Tunç.
Anahtarın sorumluluğunu kaldıramadım. O paraya gel.
Aç orta kapıyı aç. Hepsini alma da sonra canı atmaya uğraşma.
Orta kapıyı mı?
Orta aynen. Zaten bir onu açabiliyorsan. Armor box'ı at da bari puletimiz olsun.
We're in the safe zone. I need recon on my position.
Da bugün.
Hadi go.
Loadout'a gidiyorum.
Nasıl? Ha, dışarı atmışız da
Aşağı mı atmadım ki ben loadout'u? Sekip aşağı düştüm. Helikopter beni sal. Allah'ın aşkına beni sal helikopter lütfen. Oha, o loadout oraya nasıl girdi lan?
Bilmiyorum. Ben izledim ve
Başkan beceri.
Mucize yapmışım ya bildiğin.
aşırı saçmaydı.
You got this.
dört attachment var bu arada.
Mermim yok.
Verme kimse yok. Hadi gidelim bu diyardan. Onu oraya nasıl sokmuşum ben?
Nasıl bir yetenek sana?
Görmemek için değil, size öyle görünüyordur muhtemelen. Ben şu an gayet rahat görüyorum bu arada.
Hastaneye gitmedik mi? Şimdi çözünürlük iki K olup da size e, dokuz yüz p'de verdiğim için arada muazzam fark var. Bir klip alıp at, klip lan konuşamıyorum. Klip alıp atın bakayım. Görüntüyü göreyim.
Ha, Precision nerede? Ama mermi yok hala. Armor box'ım da var. Arkadaşını öldürdüm onun.
Benim silahlarımı almaz inşallah. İyi salakmış. Sadece tek aldı.
Ben beğendim bu arada. Yani belki alışık olmadığınız için size garip garip geliyordur. Oğlum cam mı var burada? Ne, neyi temizlemişler camı ya? Adam senin silahlarını mı aldı?
Evet, üstümüze biri indi. Gidiyor. Şeyin üstünde.
Adam kimin silahlarını aldı?
Benim.
Nerede öldün?
Burada öldüm de gitti yani. Adam uçtu gitti.
Aa, nereye gitti?
Aa, almamış salak. İşaretledim size. Görünmüyor mu?
Aleykümselam Samet. Ben alt taptaydım abi.
Burgerin ora. Ha. Benim dropping dedi.
Ya.
Burada biri var. Aşağıda mı?
Biri öldü.
Üstü mü?
E bir de öldü.
Ya kovaladım mı? Labirent gibi bina ya. Kaçtı. Kırıp, kırdım kırdım kaçtı.
Ne klas ya. Kaç tane taginiz var?
Bende specialist var.
Üç oldu.
Ama son mu specialist bilmiyorum. Aa solum var. Arkam var. Gelirsen.
Başka başka.
Vurdunuz mu içeriği?
Hayır.
Hayır.
Atladı bir.
M P beş vardı lan adamda. E, loadout var bunlarda.
Solumdan vurdu.
Loadout var adamlarda.
Sniper'la. Beni çatıdan vurdu. Kaldırabilirsiniz.
Ölen var mıydı bizden, adamlarda loadout var.
Yok. Bir can öldü. Başka ölen olmadı.
Can abinin loadout'u işte bu.
Geliyor.
Remedy M P beş değil mi senin orada abi?
Evet.
Saklayalım şu silahları. <laughs>
Ne fark edecek ki, öyle doğacak.
Ama arkadaşın alamayacak en azından.
Gene indi.
Aleykümselam Yeltekin. Hoş geldin Yeltekin. Bıcı bıcı yaparım.
O adam ölmüş o zaman ya.
Dalinle mis gibi saçlarım.
Shooting at me!
Bıcı bıcı yaparım. Dalinle ipekli saçlarım.
Düştü mü?
Düştü.
Target area's marked. You're cleared hot.
Burada self revive var. Öldü. Ay şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Now.
Çok adam var, oraya tutmaya gidelim. Aleykümselam bize ki.
Ben daha alayım mı U A V üstüme? Nereye gidiyoruz bu arada?
Bilmiyorum, prizm bırakmışsınız şeyde.
Ha ben yapmış olabilirim.
Şeye gidelim Tuncu'ya.
Aa high alert. Nereden? Çatı.
Çok fazla adam var abi şurada.
Bakamaz bir daha.
Repositioning. Disregard that.
Returning to base. Advanced U A V'miz base'e dönüyor abi. Sen de bize Advanced U A V'lik yapsana Tunç abi senin uçakla.
Ölmesin ya.
Olur. Kameram da var. Ekibi toplayayım gelelim.
Mesai bitince bir iki yaparsın ya. Ne olur ki yani. Aleykümselam Swagger. Aleykümselam Erox. Oyun bozulmadı ya. Filtre ayarladım da. Demek ki render'ı etkiliyor.
Onlar adam değil bu arada, bot daha.
Boşa geldim abi ben bu kadar yolu.
Evet ben...
Benim Advanced U A V'm geldi.
Bak benim önümdeki demek ki adam.
Ben de bir sevinmiştim. Önümde bir sürü adam vardı.
Heading out.
Ben de diyorum bu kadar adam ne niye?
Burada self var.
Aleykümselam Bayring, hoş geldin. Ünlem ayarlarda var ayarlarım Niki.
Burada armor box var.
Yalnız ben bu görüntü ayarlarını sevdim. Ama yayını sevmedi. Chat sevmedi.
Helikopter. Yanına yedi üç tane. Öldü.
Asist geldi bana da.
Adam iyi sövmüştür bana.
Bu adam Taha değil la, üstümüzdeki ya.
İyi.
Biri down, biri ölü.
Geçiyor oraya.
Ben loadout'ta squad'ı buldum galiba.
Neyi sattık? Saldık. Saldık mı arkadakini?
Yani gördüğün üzere daha etmiyor. Döner sıkarsa indiririm. Ben o iyiliği yaptım ona.
Öldüm ben.
No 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 no. Neredesin?
Şu üstte de var, altta da adam var o.
Görmüyorum. Hostile dropping dedi.
Arkamıza indi. Arkamıza. Mavi kırdım onu.
Hayır.
Shiba.
Düştü. Beklerden bir iki tane hızlamam lazım.
Düşük bir tanesi. O ikincisinden kaldırıyor arkadaşını. Yere yattı, kaldırdı.
Kaldırdı.
Kaçıyorlar.
Kaldırdı kaldırdı. Sesi geldi.
Aynen aynen aynen. Bir daha düşürdü. Bir precision'ım olsa. Şurada.
Kurwa mać.
Şura nere?
Atabil atabiliyormuş. Ha, orada işte.
Altta mıydı Tunç?
Üstte üstte çatıda.
Hmm.
Evet. Adamın sadece kafası görünüyordu. Sıktım. Şuradalar hala. Birbirlerini kaldırıyorlar hala.
<laughs> Sırayla değil mi?
He.
Yok mu prijesi mrijesi bir şey ya?
Yok, U A V var.
Down biri.
Ya sal gel gidelim ya. Gelecekler zaten.
Ya spread çıksam.
Gel sal gel sal gel gel. Gelecekler zaten.
Tamam.
Tunç markını alsana bakarsın.
<laughs> Adamın sadece kafası görünüyordu. Atladı. Vurdum etine.
Düştü.
Şey yok.
Vallahi ben şu an gayet iyi görüyorum da muhtemelen yayına tek P C olduğu için ayar çekemiyorum üç bin seksen. U A V yok değil mi?
Hadi yürü. Yok, az önce attım.
Top var mı önümüzde?
Yok. Aha, exposed olmuş.
Bizlere adam düşüp duruyor bu arada.
Nasıl ya? Bıçak nasıl vurmaz lan sana? Tokun lazım değil değil mi?
Ya.
Armor yok onun. Nak. Yemin ediyorum var ya, chat'e bakmaya gelmiyor ya.
No, porca troia, erano più due.
Chat'e bakmaya gerçekten gelmiyor. Baktığım an küt diye bastı adam bana mermiyi. Gözüm acımaya başladı.
Sağında ta. Sağında adam var.
Arkam.
Üstümdekilerde loadout var bu arada.
Demek ki bir iki yerden çıkıyor.
Ya da Pelican sesi de olabilir gerçi o.
Adam aldılar. Bir tane.
Bir tane adam. Atladı üstüne daha. Lan.
Ne paraymış abi ya.
İçeri kaçmış ha. Ben ayak izlerini görüyorum da. Arkam hayalim. Daha.
Şurada.
Precision geldi.
Ay sizin kamyonunuza emi ya.
Abi nereden görüyorsun beni?
Şuradan şuradan turuncu turuncu bir de turuncu var.
Havadan mı bakıyor bana?
Havada da görüyor, turuncu da var.
Abi hayır. Abi bütün ekran sapsarı yanıyor ya. Çok kötü.
Biri nak, biri kırık. Ya böyle olur işte.
Abi yeter ya. Sabahtan beri pricilsin yiyorum ya.
Oha içeride yedim.
Nerede? Konteynerda.
Aa bunu öldüreceğim de muhtemelen arkamda birisi daha var.
Solundan bakıyor Tunç.
Solumdan baktı yine.
Bugün düşecek mi o adam?
Ekranım. Ekranım niye sapsarı benim ya sürekli?
Oy oy.
üçe üç mü kaldık? Yok üç iki bir.
Bitirme bitirme bitirme.
Ha bitirmeyeyim mi bunu? Çıktım.
Niye bitirdin lan adamları havada sıkıyor.
Adam vuruyorduk işte, <laughs> niye bitirdin?
Oğlum dolacağını.
Ya hiç eğlenceli değilsin Tunç ya.
Oğlum dolacağını bilmiyordum. Görev var.
Adam adam
Aynen.
Tam asker ya. <laughs>
adam map'i bizle yapıyor ya. Görev adamı ya. Map'i bizle öğreniyor.
Görev vardı yaptım kardeşim.
Bu da... Bu eğime vergi veriyor musun abi? Evet. <laughs> Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.